Dolandırıcılar paralarını çöpe istiyor. Kendilerini savcı, polis gibi gösterip telefonla aradıkları kişilerden para ya da ziynet eşyası isteyen dolandırıcıların son aylarda dolandırdıkları kişilerden para ve ziynet eşyalarını çöp kutularına bırakmalarını istedikleri öğrenildi. Bu yöntemle gerçekleştirilen son dolandırıcılık olaylarından biri Kadıköy'de yaşandı. Dolandırıcıların kurbanı olan EE'nin içinde 80 bin dolar bulunan poşeti çöpe bırakması güvenlik kameralarına da yansıdı.